Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta sizlere Hyundai'nin elektrikli modeli Kona'yı anlatacağım. Kona elektrikli, gördüğünüz gibi ön tarafta ızgarası yok. <laughs> Anlatmaya gerek yok diyeceğim. Şarj etmek için ön tarafta bulunan şu kapakçığı açıp buradaki soketleri buraya yerleştirebilirsiniz. Hızlı şarj, ev tipi şarj ve wallbox'larla şarj edebiliyorsunuz. Tabi burada süreler değişiyor. Hızlı şarjda kırk yedi dakikada yüzde yetmiş oranında batarya kapasitesi doluyor. Ev tipi şarjla da wallbox'la kullandığınız zaman altı saatte şarj edebiliyorsunuz. Normal prizi kullandığınızda da dokuz saat on beş dakikada şarj oluyor. Kona'nın dış tasarımından çok fazla bahsetmeyeceğim. L E D farları, keskin gündüz farları var. Bütün oyuncaklar içeride. Yani Kona elektrikliyi önemli kılan teknoloji ve güvenlik özellikleri var. Onları da sürüş esnasında bahsedeceğim. Evet, şimdi Hyundai'nin özelliklerini anlatmak için içeriye girdik. İlk yapmanız gereken arkadaşlar, aracı çalıştırmadan önce emniyet kemerini takmak olsun. Bunu bir alışkanlık, bir uzunuz gibi düşünün. Kemeri takıyoruz. Start stop düğmesine bastık.
Ee, çalışmadı.
Two hours later.
Çalıştı da anlamadınız. Ben bir daha çalıştırdım ki şu akustik sesi duyun diye. Şu an araç çalıştı. Araçta öncelikle şimdi size geri gö- kamerayı göstereceğim. Herhangi bir vites kolu yok. Tuşlar yardımıyla şey yapıyorsunuz. Şimdi R'ye bastım. Net bir geri görüş kamerası var. Kuş çıktı. Kuşu ezmeyelim. Şimdi D'ye bastım. Sinyalimi verdim ve yola çıkıyorum. Evet sevgili dostlar, evet sevgili dostlar, Kona Elektrikli'nin konsolundan, teknolojik özelliklerinden, güvenlik özelliklerinden bahsetmek için yola koyulduk. Şu an Silivri'ye doğru seyahat ediyorum. Kona Elektrikli üç gündür bende. üç gündür test ediyorum. Dün de Avcılar'dan Kartepe'ye gittim. Kartepe'den de tekrar eve geri döndüm. üç yüz elli kilometrelik bir menzile sahipti. Ben Kartepe'ye yola çıkarken Kartepe'ye gittim. Hiçbir yerde şarj ihtiyacı duymadan geri geldim. Ama dönerken şarj ihtiyacım olsaydı o lokasyonlar üzerinde şarj vardı. Hatta Kartepe'den otobana çıktığınız anda Shell var. Bir dinlenme tesisi var. O dinlenme tesisinde Shell istasyonu var. Orada e-şarj noktası var. Oradan şarj edebiliyorsunuz aracınızı. Kona elektrikli, yani malumunuz işte, yani elektrikli araçların performansı, konforu daha farklı oluyor. Dolayısıyla Kona elektrikli de mevcut Kona'lardan daha farklı, konsolu daha farklı, konforu daha farklı, güvenlik ve teknolojik özellikleri daha iyi diyebilirim. Maksimum şarjla dört yüz seksen dört kilometre menzile sahip olan Kona'yı hızlı şarjla yüzde yetmiş menzile ulaştırabilirsiniz kırk yedi dakikada. Onun da şeyini söyleyeyim. E-şarj noktalarından şarj ettiğinizde kırk yedi dakikada yaklaşık bir yüz yirmi T L'lik bir ödeme yapmanız gerekecektir. İçten yanmalı motorla mukayese ettiğinizde şimdi yüz liralık bir yakıt aldığınızda, şu andan bahsediyorum. Yakıt fiyatları işte on dört buçuğun üzerinde. yüz liralık bir yakıt aldığında Kona'yla işte yüzde yetmiş menzile ulaştığınızda işte üç yüz kırk kilometre bir menzil sunuyor zannedersem. Yanlışsa e, düzeltebilirsiniz. Fakat içten yanmalı bir araçta işte yüz yirmi T L'lik bir yakıt aldığınızda muhtemelen Kona'nın size sunduğu menzili sunmayacaktır. Yani üç yüz kilometrenin üzerinde bir menzil sunmayacaktır. Dolayısıyla hala elektrikli araçlar maddi açıdan tasarruflu. Yani yakıt olarak daha tasarruflu diyeyim.
Bir de bu e, şarj istasyonunda kaldığı zaman da ekstra bir ücretlendirme oluyormuş galiba.
kırk yedi dakikadan sonra mı?
Evet.
Tabii ki yani kırk yedi dakikadan sonra yüzde yüz şarj oranına ulaştırmak isterseniz aracı hızlı şarjla ilave ücret ödeyeceksinizdir. Ama bu yine ödeyeceğiniz ilave ücret yine yakıt fiyatlarından daha düşük olacaktır.
Hayır, ben şeyden bahsediyorum. Şarjı doldurdu fakat istasyonda durmaya devam ediyor.
Evet.
Çünkü sizden sonra gelecek orayı kullanamıyor ya, işgal ediyorsunuz ya, bunun için de bir bedel ödüyorsunuz.
Ya ama şarj olmazsa ne bedel ödeyeceğiz?
İşgal bedeli.
Tamam, şöyle e, bu işgali, evet tamam anladım.
Onun önüne geçmek için.
Bu işgali ortadan kaldıracak bir özellik var Kona'da. Bu ilave ücreti ödemeyeceksiniz. Neden? on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekranı var. Şimdi buradan hassasiyeti yüksek. Şimdi buradan şu I V yazan yere tıklayalım. Burada şarj yönetimi diye bir özelliği var Kona'nın. Şarj yönetimine tıklayalım. Siz buradan planlayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki aracım kırk yedi dakikada yüzde yetmiş şarj oranına ulaşıyor ya. kırk yedi dakika sonra bu orana ulaştıktan sonra şarj etme bitsin. Bittikten sonra da soket çıkabilsin diye bu seçiyorsunuz. Planlamasını yapıyorsunuz. Araç şarj olduktan sonra diğer gelen elektrikli araç kullanıcısı soketi çıkartıp kendi aracına takabiliyor. Normalde bu özellik olmazsa siz aracın başına gelene kadar, aracı açana kadar o soket oradan çıkmaz. Yani kartı okutana kadar o soketi çıkartamazlar. Dolayısıyla Kona'da böyle bir özellik var. E diyeceksiniz ki soketi çıkardı, peki araç ne olacak? Araç kalacak mı? Hayır. Zaten kilitleyip gidiyorsunuz. Sadece soketi yerinden çıkartabiliyorlar. Bu güzel bir özellik. Bu şarjdan bahsetmişken şundan da bahsedeyim. Şimdi malumunuz yani evdeki prizden şarj ettiğinizde elektrik maliyeti daha düşük. Gece olduğunda yani belirli o gece belirli bir saatten sabaha kadar biraz daha düşüyor birim fiyatları, enerji birim fiyatları. Dolayısıyla sizin de şarjınız az kalmış. İşte eve gideceksiniz. Bir şarj istasyonuna geldiniz. Dediniz ki benim aracımın yüzde elli şarj etmek istiyorum. Geri kalan yüzde elliyi de ben evde yapacağım. Ben uyurken şarj, aracım şarj olsun. Onu da planlayabiliyorsunuz buradan. Limitlendirebiliyorsunuz, sınırlandırabiliyorsunuz. İşte yüzde elli ile sınırlandırdınız. O seviyeye geldiği zaman bataryanız otomatikman enerji akımı kesiliyor. yüzde elli de kalıyor. Siz de aracınızın geri kalan yüzde ellisini evde şarj edebilirsiniz. Bu da maliyet açısından, tasarruf açısından önemli bir özellik. Şimdi ekrandan bahsetmişken dokunmatik hassasiyetlerinden bahsettik. Ekranı yine bu buradaki tuşlarla yönetebilirsiniz. Direksiyondan da yönetebilirsiniz. Şimdi dokunmatik ekrandan klimaya doğru geldik. Klima dijital bir klimaya sahip. Tuşlar yardımıyla Klimayı açıp kapatabilirsiniz. Nereye havanın üfleyeceğini de buradan belirleyebilirsiniz. Bir de ilave olarak şöyle güzel bir özelliği var. Drive Online diye bir özelliği var. Bu tuşa bastığınız zaman eğer araçta tek başınıza seyahat ediyorsanız kilometre menzile etki etmesi açısından ön yolcu tarafındaki klimalar kapanıyor, oraya üfleyen. Sadece size, sürücüye olan klimalar açık kalıyor. E bu da bataryanızın menziline, yani menzilinize etki eden bir özellik. Kona Elektrikli'nin konsolunda gördüğünüz gibi herhangi bir vites topuzu yok. Bu tuşlar yardımıyla vites değişikliği demeyeceğim. Tuşlar yardımıyla ileri mi gideceksiniz, geri mi gideceksiniz, park edeceksiniz, onu yapabilirsiniz. Çünkü araçta herhangi bir vites ya da debriyaj yok. İki bardaklık var burada. Şu bir, bir tık geride de ön yolcu ısıtma ve ön sürücü ısıtma özelliği var. Direksiyon ısıtma özelliği var. Bunlar da güzel özellikler. Drive mode var, üç mod var. Eco mod, normal mod ve spor mod. Spor modu aldığınız zaman araç otomatikman hızlanıyor. Tabii bu kilometreye de etki ediyor. Ekrandan o modları da göstereyim size. Drive moda bastığınız zaman üç mod var. Eco, normal, sport. İşte şu an normale geldi. Spor moda aldığım anda araç otomatikman hızlanıyor. Şöyle bastım. Tabii bu menzile de etki eden bir özellik. Menzil bir anda yüz seksen altı kilometreye düştü. Şimdi Eco moda alıyorum tekrardan, yüz doksan sekiz oldu. Yani yaklaşık bir otuz kilometrelik bir mesafeyi azaltıyor. Kona'nın dijital ekranından, işte klimasından, konsoldan bahsettim. Kona'nın en sevdiğim teknolojik özelliklerinden bir tanesinden bahsediyorum. Adaptif hız sınırlayıcı. Adaptif hız sınırlayıcı devreye aldığınız zaman yarı otonom bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Hiçbir şekilde aracın frenlemesine, gazlamasına falan müdahale etmiyorsunuz. Hız limitini ayarlıyorsunuz. Önünüzdeki araçla da dört mesafe sunuyor Kona Elektrikli. Ben bir mesafesinde kullanıyorum. Biraz da yani yaklaşık bir buçuk araç boyu diyebilirim. bir buçuk ya da iki araç boyu. Aynı zamanda şeritte tutma asistanı özelliği de olduğu için aracınız hiçbir şekilde şeritten de çıkmıyor. Dire-, ellerinizi direksiyondan çekebilirsiniz. Fakat bir müddet sonra Kona'da uyarı yapıyor. Elinizi direksiyona koyun diye, tutun diye. Tam otonom olmadığı için güvenlik sizin elinizde olsun istiyor. Yani kontrol sizde olsun istiyor. Şimdi bu adaptif hız sınırı devreye alıyorum. Buradan modu seçiyorum. E beş karayolundayız. Hız sınırımız seksen. Limiti seksene getirdim. Mesafeyi de bir olarak ayarladım. Şu an devam ediyoruz. İşte önümüze bir araç çıktığı zaman şeyi göreceğiz. Ayağımı çektim gazdan, frenden. Direksiyondan da ellerimi çektim. Evet, şimdi ellerinizi direksiyonda tutun diyor. Eğer tutmazsanız bir müddet sonra muhtemelen evet, bir tane kendini bilmez bir tır şoförü selektör yapmama rağmen el kol hareketleri yapıyor. Yola çıkmaya devam etti. Şerit değiştirmemi istedi.
Evet bakın müdahale etmedim. Şeride girdi ama ben ellerim burada bekliyorum. Kona'nın direksiyonda kulakçıkları mevcut. Bu kulakçıklar performansı arttırmak için değil. Bu kulakçıklarla rejeneratif fren sistemini devreye alıyorsunuz. Sağdaki kulakçıkla rejeneratif fren sistemini devreden çıkartıyorsunuz. Soldaki kulakçıkla da rejeneratif fren sistemini üç kademe olarak devreye alabilirsiniz. Şu an o sistem otomatik devrede olduğu için alamıyorum, gösteremiyorum. Şu an bakın önümdeki araç yavaş ilerlediği için ben de mesafe ayarı yaptığım için seksen kilometre bölü saat hızla değil de altmış beş kilometre bölü saat hızla ilerliyorum. O kamyonu görmüşsünüzdür belki kamera açısında. Yanımdan sinirli ve hızlı bir şekilde geçti soldan. Yani bu uzun yolda çok sizi dinlendirecek, sürücüyü dinlendirecek bir özellik. Diyelim ki bu adaptif hız sınırlayıcı devreye almadınız. Rejeneratif fren sistemi devrede. Ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman bu sistemde araç yavaşlıyor. Enerjiyi geri kazanıyor. Bataryayı doldurabiliyorsunuz bu şekilde. Kaybettiğiniz enerji geri geliyor. Soldaki kulakçığı geriye doğru çekip tuttuğunuzda aracı frenleyebiliyorsunuz. Yani durmanız gerektiği noktada da yine frene basmadan bu kulakçık yardımıyla durabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Ya şu soru akıllara gelebilir işte böyle aniden bir araç önünüze çıktığınızda araç ne yapacak diye. E orada yine bu sistem yine devreye giriyor. Aynı zamanda Kona'nın ilave olarak güvenlik özellikleri de devreye giriyor. Yani çarpışmayı önleyici asistanı var. Yaya ve bisikletli algılayıp çarpışmayı önleyici asistanı var, devreye giriyor. Acil fren sistemi devreye giriyor. İşte diyelim aracı parktan çıkaracaksınız. E, arka çapraz kazayı önleme sistemi devreye giriyor. Herhangi bir şey yaklaştığında arkadan orada devreye giren sistem var. Aynalardan ve gösterge panelinde aynı zamanda sesli de uyarıyor bu sistem. Geri görüş kamerasıydı. Bu sistem var. Geri geri çıkarken. Eğer siz geri geri çıkarken aniden bir araç gelirse sizi uyarıyor. Eğer frene basmazsanız kendisi frenliyor zaten Kona'nın. Kona ile seyahat ederken kuvvetle muhtemelen kaza yapma riskiniz çok minimize oluyor. En aza iniyor. Tabii biri gelip size çarpmazsa ya da aksi bir durum olmazsa.
Artık sollasak mı?
<laughs> Sollamayalım çünkü birazdan bir merkeze iki kilometre kaldı. Biz sağdan devam edeceğiz. Ya uzun bir o özelliği açtığımdan beri ayağım ne gazda ne de frende. Sağ sinyalimizi verelim. Ne yazık ki o da önümüzden gidiyor. <laughs>
Şu anda mı gaz fren yok?
Şu anda da yok, evet.
Bu kadar güvenebiliyor musun araca? Ayağın.
Ya üç gündür kullanıyorum ya, e, o yüzden alıştım, denedim, baktım. Çevrenizdeki araçlara dikkat edin diye uyarı verdi. Evet, şimdi hızlanıyoruz. Ben bu sistemi devreden çıkartacağım. Evet, şimdi tamam. Rejeneratif fren sistemini devreye aldım. Bakın şimdi ayağımsa gazda, e, bu kulakçıkla aracı durduracağım. Yokuş aşağı da denedim. Eğer çok hızlı gitmiyorsanız bu kulakçıkla aracı durdurabilirsiniz. Onu da denedim. Birkaç denemiştim, olmadı. Ama sonra biraz daha yavaş böyle yokuş aşağı inerken denedim, durdu. Şimdi birazdan onu da devreye göstereceğim. Şimdi bakın.
Dörtleri açıyorum. Ee, arkadan araç gelirse görsün diye. Şimdi ayağımı gazdan çektim. Bakın araç yavaşlıyor. Şimdi durdurmak istiyorum. Frene basmayacağım. Bakın kulaklığı tuttum. Durdu araç. Bakın tuttum. Araç durdu. Bıraktım. Evet, kaldı böyle. Videoyu sonlandırmadan önce hazır durmuşken bahsetmediğim birkaç özelliğinden daha bahsetmek istiyorum Kona Elektrikli'nin. Şurada bir kapakçığı var. Bu kapakçığı açtığınızda burada U S B girişi var. Aynı zamanda kablosuz şarj özelliği var. Telefonunuzu eğer o özelliğe sahipse şarj edebilirsiniz. Kabloyla hem aracını şarj edebilir hem de Android Auto ve Apple CarPlay bağlantısı sağlayabilirsiniz. Kablosuz bağlantı yok. Bluetooth'la da bağlantı sağlayabilirsiniz aynı zamanda. Aracın şu kısmında da bir boşluk var. Burayı da kullanabilirsiniz. Burada hem bir soket girişi var hem de U S B portu var. Şarj edebilirsiniz yine telefonunuzu ya da başka bir cihazınızı. Burayı da saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Bazı eşyalarını koyabilirsiniz. E, burada bir saklama alanı var. Bagajı da üç yüz otuz iki litre. Düz yükleme eşiği olan bir bagajı var. Nihayetinde Kona B sınıfı bir araç. Diğer B sınıfı S U V olmasının avantajından kaynaklı. Arkada da önde de nispeten fena bir oturum alanı yok. Nispeten biraz özellikleri C sınıfına yakın oturum alanında. Yani özetle şöyle söyleyebilirim. Araç fiyatları malum Türkiye'de. Elektrikli araç fiyatları daha da pahalı. Şu an kullandığım Kona altmış dört nokta beş kilowatt bataryaya sahip. En üst donanım. Dolayısıyla bir milyonun üzerinde bir fiyata sahip. Fiyatı bir kenara bırakırsak fiyatı göz ardı ediyorum. Kona elektrikli. Elektrikli bir araca sahip olacaksınız. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Kona elektrikli çok ideal bir elektrikli araç. Premium elektrikli araçlarda olan birçok özellik, güvenlik ve teknolojik özellik Kona'da da mevcut. Dolayısıyla sunduğu menzil de dört yüz seksen dört kilometre menzil az bir menzil değil. Geçen gün bir araştırma yaptım. Yani şu anda Türkiye'nin her yerine Kona elektrikliyle çok rahat seyahat edebilirsiniz. Güneydoğu'da bazı bölgelere bir yerde konaklamadan gün içinde gidebilirsiniz. Kuvvetle muhtemelen İstanbul'dan Kars'a giderken normal hususi bir araçla on altı on yedi saati buluyor. Kimine işte bazıları on sekiz saatte ilerliyor. Dolayısıyla Kona elektrikliye giderken elektrik aracın bataryasını doldurmakla ilgili bir sorun yaşamazsınız. Şarj noktaları var. Bir gün bir yerde konaklamanız gerekiyor. Elektrikli bir araç sahibi için de bu çok önemli bir durum değildir zannediyorum. Özetin özeti, Kona elektrikli konfor açısından da, güvenlik açısından da, seyahat açısından da keyifli bir araç. Ala, alan olabilir, alamayan da olabilir ama alamayanların da herhangi bir Hyundai bayisinden Kona elektrikliyi test etmesini tavsiye ederim. O zaman kullandıktan sonra neden Kona elektriklinin konforunun, güvenlik özelliklerinin, sürüş performansının neden iyi olduğunu kullandıktan sonra eğer takipçilerim arasında Kona elektrikliyi test eden olursa lütfen yorumlara yazsın. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, kanalımı tavsiye etmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın.